Sevgili seyirciler, insan yolcudur ve yolculuğu da ruhlar aleminden başlamıştır. Ve insan hayatında sürekli bir yerden bir yerlere göçer. Sürekli yollardayız aslında. Geçmişte belki insanlar kırda, bayırda, değişik çölde filan seyahatler tertip ediyorlardı. Beldelerden beldelere, şehirlerden şehirlere, köylerden kasabalara, bir yerlere atla, deveyle gidiyorlardı. Gitmiş oldukları mekanlarda belki de pek çok haşeratla, belki pek çok yırtıcı hayvanlarla karşılaşıyorlardı. Günümüzde ise bizler de sürekli yollardayız aslında. Sabah evimizden işe giderken yoldayız, akşam dönerken yoldayız. Belki pek çoğumuz uluslararası seyahatler tertip ediyoruz. Dolayısıyla hep yollardayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yollarda herhangi başımıza bir şeyin gelmemesi için tavsiye etmiş olduğu, okumuş olduğu, bize oku, okumayı tavsiye buyurmuş olduğu bir duayı inşallah bugün öğrenmiş olacağız. Evet, Havle binti Hakim bize naklediyor radıyallahu anha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kal men nezele menzilen thumme kâle. Kim bir kimse bir menzilde, yani yolculuk sırasında bir yerde konaklama durumunda kalırsa, orada bir müddet istirahat edelim ve yolumuza devam edelim derse, işte bu sırada şu duayı okursa diyor Efendimiz. Kâle e'ûzu bi kelimatillahi tammati min şerri mâ halak. Evet, yarattığı bütün varlıkların şerrinden, maddi manevi bütün varlıkların şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Evet, böyle derse lem yadurrahu şey'un hatta yertahile min menzilihi zalik. O zat bulunduğu yerden, o mekandan ayrılıp gidinceye kadar herhangi bir şey ona zarar vermez diyor. Herhangi bir varlık ona zarar vermez. O artık orada kendisini güvende hissedebilir diyor Efendimizin müjdesi. Evet, bu duada ifade edilen şey Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yarattığı bütün varlıkların şerrinden, insan olsun, cin olsun, şeytan olsun ve diğer işte yılan olsun, akrep olsun, ne varsa bütün varlıkların, yırtıcı hayvanların, efendim bütün bunların şerrinden Allah'a sığınma, Allah'ın tam kelimelerine sığınmayı ifade ediyor.
Allah'ın tam kelimeleri demek, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası, Sıfat-ı Sübhaniyesi, öğretmiş olduğu, Efendimizin öğretmiş olduğu bu dualar, dolayısıyla o ilahi e, kelimata, onun duası, o dua ile gelen berekete sığınma, onun himayesine girme manasına ifade edilmiş oluyor. Evet, bu dua sabah ve akşam okunması tavsiye edilmiş olan dualardan bir tanesi. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Allah'ın yarattığı bütün varlıkların, onun maddesiyle, manasıyla bütün varlıkların şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı öğretmiş. Kim bu duayı konakladığı bir yerde orada okursa ona hiçbir şey zarar vermez müjdesiyle bize öğretiyor bu duayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de tabii ki es-sefer kıt'atun minel azab denilmiş. Seferde mutlaka problemler olur, sıkıntılar olur. Biraz bu yönüyle de bakarsak sefer bizatihi kendisi aslında o kutsal yolculuk bile, hac yolculuğu, umre yolculuğu bile pek çok meşakkatlerle doludur. Öyleyse bizler yolculuk sırasında Efendimizin bu duasını okumalı ve başımıza gelecek bir kısım sıkıntılardan tabir caizse Allah'ın himayesine girmeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine mazhar olmalıyız. Evet, bu manada bir kere daha tekrar ederek bitirelim. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Cenab-ı Hak bütün yolculuklarımızda bizi her türlü şerlerden muhafaza buyursun. İnsanlardan gelebilecek, ruhanilerden gelebilecek, şeytanlardan gelebilecek bütün şerlerden Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun.